Önemli bir ekonomi haberiyle devam edelim enerji sektörüyle. Kayseri Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi yani Kepsaş zirvede. Neden? Anadolu'nun en büyük 500 şirketi arasında 15. Kayseri'de ise birinci oldu. Kepsaş Yönetim Kurulu Başkanı Bekir Yıldız bu önemli başarıyı değerlendirdiği açıklamasında şirketimizi başarıya taşıyan tüm paydaşlarımıza teşekkür ederiz dedi.
Kayseri Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi Kepsaş zirvede. Kepsaş, Ekonomist dergisinin açıkladığı Anadolu'nun en büyük 500 şirketi arasında 15. Kayseri'de ise 1. oldu. Gücümüzü sizlerden alıyor, enerjimizi sizlere veriyoruz mottosuyla hareket eden Kepsaş'ın geçmişi 1928 yılına kadar uzanıyor. Kepsaş, Elektrik Piyasası Düzenleme Kurulu tarafından belirlenen düzenlemeye tabi perakende satış tarifesi üzerinden elektrik satıyor. Bu kapsamda görevli tedarik şirketi statüsüyle Kayseri ve civarında 700 binden fazla müşteriye elektrik perakende satış hizmeti, görevli tedarik şirketi lisansı uyarınca ülke çapındaki serbest tüketicilere de toptan ve perakende elektrik satışı yapıyor. Ayrıca Ankara ve İstanbul şubeleriyle Türkiye genelindeki serbest tüketici niteliğine haiz müşteriler için de faaliyetlerini gerçekleştiriyor. Kayseri Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi, ISO 27001 Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi, ISO 9001 2015 Kalite Yönetim Sistemi ve ISO 10002 Müşteri Memnuniyeti Yönetim Sistemi belgelerine de sahip. Sosyal sorumluluk projelerinin de bilincinde olan Kepsaş, Milli Eğitim Müdürlüğü ile yaptığı protokoller kapsamında il, ilçe ve köylerde ilkokul öğrencilerine enerji tasarrufu temalı eğitimlerle resim yarışmaları düzenlerken, Erciyes Üniversitesi Kan Merkezi'nin daimi kan bağışçıları listesinde de yer alan Kepsaş çalışanları duyarlı yaklaşımlarıyla kampanyaya destek veriyorlar. Köklü geçmişinden gelen tecrübesiyle müşterilerini, çalışanlarını ve iş ortaklarını ortak paydada buluşturan Kayseri Elektrik Perakende Satış Anonim Şirketi, yatırımları, geniş hizmet ağı ve maksimum müşteri memnuniyeti hedefleriyle sektörün lideri olma yolunda hizmetlerine 7/24 devam ediyor. Ve bunun karşılığında Ekonomist dergisinin açıkladığı Anadolu'nun en büyük 500 şirketi arasında 15. Kayseri'de ise birinci olarak zirvede olmanın gururunu yaşıyor. Kepsaş Yönetim Kurulu Başkanı Bekir Yıldız, bu önemli başarıyı değerlendirdiği açıklamasında şirketimizi başarıya taşıyan tüm paydaşlarımıza teşekkür ederiz dedi. Başkan Yıldız devamında şunları kaydetti. Kepsaş edindiği birikim ve tecrübeyi kullanarak nitelikli ekibi ve şeffaf fiyat politikasıyla tüm tüketicilere kaliteli, hızlı ve güvenilir hizmeti vermeyi görev edinmiştir. Kepsaş sadece tüketicilerinin enerji giderlerini azaltmayı değil, Enerji tasarrufuna yönelik bilgilendirici projelerle de ülke ekonomisine katkı sağlamayı amaçlamaktadır. Kepsaş, müşteri memnuniyetini temel alan hizmet anlayışı, sürekliliği hedefleyen kaliteli yönetim politikası, teknolojiye açık ve yenilikçi üretim dinamizmi ve çevre duyarlılığıyla sektöründe gelişime öncülük eden elektrik enerjisinin lider tedarik şirketi olmayı vizyon edinmiştir. Şirketimizi 2022 yılında Anadolu'nun en büyük 500 şirketi arasında 15. Kayseri'de birinciliğe taşıyarak onurlandıran tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyoruz ifadelerini kullandı.